Tane kitap yazmış oldular yani 100 ayrı insana. Onun için teşekkür ediyorum hepinize. Böyle güzel, hepsi eğitimli, şıkır şıkır insanları yöneten, meslek yöneten ne diyebilirim ki, hiçbir şey demeye de hakkım yok.
Öncelikli olarak bu organizasyonu yaptığı için sevgili Gümüşen'e çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol başkanım, teşekkürler.
Türkiye'de 950 bin epilepsinin tek STK'sının başkanı, 8 milyon 900 bin öğrenci için ilk akademik sözlük çalışmalarını yapan ve Türkiye'de eğitimle ilgili en büyük 7 eğitim, dünyanın en büyük 7 eğitimcisinden birinin Türkiye temsilcisi olan kişi olarak görünmek çok güzel bir şey.
Seninkini ben vereceğim.
Yani herkes bakıyor ama az kişi görüyor. Az kişi gördüğü halde bu 100 kişinin içinde olabilmek, Atatürk kadınlarının arasında olabilmek, özellikle Atatürk'ümüzün örnek olarak dünya kadınlarına gösterdiği böyle özel bir günde burada olabilmek çok güzel. Sizlerin yanında olmak çok güzel. Gurur duyuyorum bununla. Çok sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz.